Annemi ayarlarız.
Ben kız arkadaşıma gidiyorum derim. Sen de benimle geliyormuş gibi yaparsın.
Hı, tamam.
Ama bu paçavraların hiçbiri olmaz.
Fikret çok sakindir ama kızlar tam tersi. Bir de küçük Ayşe'miz var. O da tekne kazıntısı.
Kalabalıksınız. Eviniz büyük herhalde.
Büyük, eski bir köşk.
Köşkte mi yaşıyorsunuz?
Eskiden köşkmüş canım.
Baban kaymakamdı tabii.
Onunla ilgisi yok. Aileden kalmış.
Hep kalabalık bir ailem olsun istemişimdir.
Siz kaç kardeşsiniz?
Benim kardeşim yok.
Ailen?
Boş ver.
Canını mı sıktım?
Yo. Seninle konuşmak güzel. Burası da hoş. İyi geldi vallahi.
Bir tane daha.
Sağ ol. Geç oldu. Artık kalkmam lazım.
Evden merak ederler mi?
Hem de nasıl.
Hesap.
Nerede kaldın?
Arkadaşlarla takıldık biraz.
Ya ne sorumsuz bir kadınsın sen. Kocam yorgun argın gelmiştir, beni bekliyordur demiyorsun da.
Başlama yine, başlama. Yalnız sen yorulmuyorsun.
Ne yiyeceğiz? Evde yemek yok yine.
Dışarıdan söyleriz bir şeyler.
İçim kurudu be, içim.
Benim de Allah'ın cezası, benim de.
Bak baba, tam bir sayfa yazdım.
Aferin kızım. Aferin sana.
Senden önce bitirdim.
Benim dersim hesap kitap kızım. Kolay kolay bitmez.
Bir görsen Fikret nasıl tatlı, nasıl cana yakın.
Adı ne?
Ferhunde. Çok da güzel.
Bana bak, aşık mı oldun yoksa sen?
Galiba.
Oo.
O da bana karşı boş değil. Yani sırf arkadaşça yaklaşmıyor, anlıyorum.
Haydi bakalım hayırlısı.
Canım annem benim, bir tane valla.
Ne oluyoruz?
Hiç. Hadi sen git otur abla, biz hallederiz.
Hangi dağda kurt öldü?
Aa, ay sanki hiç yapmıyoruz.
Alın bakalım kızlar.
Çok teşekkür ederim anneciğim.
Ne parası bu böyle?
Yarın arkadaşın doğum gününe gideceğiz. Kıyafet parası canım.
Bırak bırak bırak.
Aman iyi, canıma minnet. Hadi yürü, hadi yürü.
Çok yüz veriyorsun bunlara anne.
Ne yapayım Fikret? Zırlayıp duruyorlar sonra.
Bunlara hayır demeyi öğren artık. Sonra para yüzünden babamın başının etini yiyorsun.
Bana bak. Sen fazla oldun artık. Senin cebinden mi çıkıyor kızım? Ne konuşuyorsun? Bana çayı açık koy, midem iyi değil.
Çok güzel oynama. Para verirken benim de ojem bozuldu.
Kurumasını beklemedin ki.
Nasıl bekleyeyim canım? Geç kaldım, haberin var mı? Allah Allah.
Aa, bu ne bu? Aksesuar mı?
Ne?
Etiketini çıkarmamışsın.
Hii! Ay kopart kopart. Ay.
Şş, unutma. Tam 5'te iskelede buluşuyoruz, tamam mı?
Tamam.
Ne haber tatlım, nasılsın?
İyiyim, sen?
Biliyor musun?
Kim abi bu partinin DJ'yi?
Ben.
Romantik bir şeyler çalsana. Okul çayı muhabbeti yapalım şurada.
Hemen.
Gel dans edeceğiz.
Konsepte uymaz canım.
Ya hadi.
My life is brilliant.
My love is pure. I saw an angel. Of that I'm sure. She smiled at me on the subway. She was with another man. But I won't lose no sleep on that, 'cause I've got a plan. You're beautiful. You're beautiful. You're beautiful. It's true. I saw your face in a crowded place, and I don't know.
Affedersiniz. Adınız Oğuz mu?
Evet.
Ben Necla'nın arkadaşıyım.
Öyle mi?
Necla gelemiyor. Annesiyle bir problem olmuş galiba. Size haber vermemi rica etti.
Niye telefon etmedi?
Annesi telefonuna el koymuş. Numaranızı da ona kaydetmiş. Hatırlayamadı. Benim de bu tarafta bir işim vardı, gitmişken söyle dedi.
Peki sağ ol.
Gerçi ben de biraz geciktim ama.
Olsun. Yine de geldin ya. Tanıştığıma memnun oldum.
Ben Sedef. Adım Sedef.
Hey nereye? Benim başım çok kötü. Sen hiç keyfini bozma. Sinir olurum böyle huzursuz tiplere.
Boş ver.
Niye kaçtın?
Ben geç kaldım o yüzden.
O zaman bırakayım seni.
Yok, gerekmez.
Atla hadi.
Dönsen misafirlerim var.
Boş ver şimdi onları, atla hadi.
Sana bir şey söyleyeceğim. Ama Necla duymasın.
Ben sır küpüyümdür.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.